başlamaya hazırım. Sakıncası var mı ya? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder. Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz. Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum. Suzy. Kapı çeneni ve kenara çek. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Bunu izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum. Yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misiniz Suzy? Üzgünüm. Kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Anne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzü iyisi içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır böyle iyi değil. Çikolata meridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder? Artık eskisi gibi olmayacak. Ay canına. Hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak bir tane daha kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay, buna da ver. Hayır hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz. Çok cimrisin. <laughs> Yeni yemekler ne kadar heyecan verecek. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak pop Harika görünüyor. <laughs> Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Dümleler çalışmıyor. Anlamıyorum bozuk mu? Bilmiyorum daha yakından bakmayı dene. Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada popetim çok güzel kokuyor. Yalamaya çalışacağım. Vay canım bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popetimi yiyebilirsin. What? Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Özgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı. Çikolata onu öncekinden daha işte açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım. Bunu ben de isterim ya. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Peki. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir. Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır. Hmm. Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin <laughs> Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum. Bak nasıl bir bar yaptım. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane. Hmm. What? Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? No. Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Oh. Sorun değil. İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel. What? Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki. Kendimi alamıyorum. What? Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Var bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Bir tık onu. Sözle no. neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın. Kullanılabilir. Harika çalışıyor. Hmm. Açmak için sabırsızlanıyorum. Okay. <laughs> o zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı? What? Belki daha şanslı olursun. Okay. Çubukta dondurma. Hmm. Haklıymışsın. Wow. Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim. Yeah. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Ya? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim. Wow! Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. <laughs> ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. Bence <laughs> burası biraz serinlemedi mi? Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var mı ya? Garip, hiç tepki vermiyor. Ay canına donmuş. Güzel bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonuna bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz. Harika görünüyor. İnan bana Mia. Ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim. Hmm. Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak. Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Heh, i̇şte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. <laughs> Ama pek iyi değil. Ee, tüm tadı hissettim. Neyi peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel. Çikolatam müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani tamam. sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. What? Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon. Benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver. Onu bana ver. Hayır o benim. Onu düşürdün. Ağzını da yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Yani. Vay canına. Coca-Cola fena wow. değil. <laughs> Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi. Hmm. Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Cola istiyorum. Ezik. Kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum. Okay. Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz. Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek. Harika. Şişe yine dolu. Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. E nerede? hey ne oldu? Iskaladım ya ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. İşe işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek. Tamam ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim. Bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsa iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle. Sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak. Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak boğulacağım. Vah canına neredeyiz biz? Aa, hayır şimdi burada kilitli kaldık. Neyse. Bayramayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari sen ne yapıyorsun? bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak orada başka bir şey var. Okulda hmm. bir anahtar olmalı. Hayır oraya girmeyeceğim. Okay. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım kahretsin. Ay hey. orada bir ıslak şey var. <laughs> Muhtemelen sadece bir su. Başaracaksın. Tamam. bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Bu kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet anahtar. Ee... Mari benimle gel. Kırmızı anahtar. Kırmızı kısayı açmak için. Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin ne yapacağız? Hmm. Düşünmeli iyi bir fikrim var. Umarım tehlike kesicilerimi yanında getirmişimdir. Evet buldum. Mari kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam ben deneyeceğim. Mari bu dinamitle patlamam. Bunu öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Of işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Ah, bu sadece bir jelibon oldukça lezzetli bu arada ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. ay Hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu mu ya? Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım teşekkürler. Ay. Bu dünya böyle küçük bir şey. Wow. Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne yeah. makyajı ya şimdi? Bir sonraki anlatıları arasan iyi olur. Hadi bakalım. Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Hmm. Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bu kalemun görmemişti. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. <laughs> i̇şte bu. <laughs> Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı. <laughs> ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canından ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en sevgili kızı gibi hissediyorum. Harika. <laughs> Mari her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver. Ve kendin de git anahtarı al. <laughs> ya biraz daha yakından bakarsam? <laughs> her şeyi görüyorum. Tamam dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. Bu ipi çekerse ne olacağını merak ediyorum. Vay canına. Oy, bir sürü orbeez topları getirdi. Biraz daha çek harika. Müthiş. Ben tüm orbeez topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aha, vay be. Görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, Bunlar solucan. Tamam. Anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. mari kurtar beni. Of, oh, her şey kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya? Evet bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey neyin var senin? Bu sadece şeker. söyle aramaya devam et. İşte bu. <laughs> Oley. Mavi kasanın zamanı geldi. Mia sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. <laughs> Ay. Ha? Ha? Berbat. İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Bu hmm. ne böyle? What? Hey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrençliği attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be. Meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım afiyet olsun. Teşekkürler. Lezzetli. Evet. inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasınki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Şey yumurtaya benziyor. İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış. Bir açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. <laughs> Belli ki orada harika bir şey var. Hmm. Vay be. Bu tüyler. <laughs> Vay canına. Civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi <laughs> kes. Gidip şu <laughs> anahtarı alsan iyi olur. Pekala tüylü şey. <laughs> Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, korkçuk. Bu anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korktan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın. Bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Çevinci geçti. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı. Başardık. Evet. Monika sen fırla. Hayır. Ben kaktüs istemiyorum. Ama Pema'ya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım ve benim için sevineceksin. <laughs> Bakalım. Yay. Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey huba bubadan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyordum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak. Awesome. <laughs> şimdiye kadar gördüğüm en parlak pasta elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monika nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. <laughs> Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbi tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatımdaki en büyük baloncuğu görmek ister misin? Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? <laughs> Ardın tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün okay. tadına bak. <laughs> Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok <laughs> dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir. Ah, çok sıkıcı. Şimdi <laughs> geriye kalan tek şey düşme pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. <laughs> Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Göründüğü kadar hoştur <laughs> Hayır Sanki ot tadında pasta yiyorum İğrenç Afiyet olsun Çarkı feleği ilk ben döndürmek istiyorum Dalga mı geçiyorsunuz benimle Midi'den nefret ederim Neden bu kadar şanssızım Çünkü ben şanslıyım Ve krem şanti aldım Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim. Noel mı? burada ne Beni henüz yakında değil. <laughs> ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastan var. Aa, çok iyi. <laughs> ha, kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor. Tamam. Gerçekten midye ile. Ha, çok iyi renkler. Hey. Ay çok sert. Of ya. <laughs> onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. <laughs> sadece onları nasıl temizleyeceğini bilmiyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli. <laughs> Ve bunu pastanın üzerine koy. <laughs> Ay, çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki. <laughs> ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? <laughs> Kusacağım şimdi. Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana. Kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım. O yüzden benim. Ver şunu bana. Hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Aa, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım. İlk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım benim. Oh nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midi içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır hiç de işte bile benim sıram. Vay canına var Shmedo. Ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım. Ya hiç benim günüm değil bugün. Hastanın <laughs> noodle'la süslemeliyim. Evet. Onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun? Başla. Okay. Olsun. Bir şey yapamam artık. <laughs> Hazır. Önce hiç böyle garip bir tat denememiştim. Oh <laughs> no. <laughs> evet, iğrenç bir şey. <laughs> <laughs> bas, Çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. <laughs> ha, bir fikrim var. Pastamı sıcak <laughs> suyla böyle kaplarsak noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel. Hoşuma gitti. Hey, Monika pastayı yokken pastaya yapışmış marshmallow'larımı süsleyeceğim. Awesome. İşte böyle. Anlıyorum. Çok iyi. You please? Monica. Hiç bakma. Hmm. Öyle yemeğin var söyledin. Hmm. Kendime bir tane alırsam hmm. süzü alınmayacaktır. <laughs> Aç gözlük etme. Hey bırak ne yapıyorsun? At. Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. <laughs> İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın ben kazandım. Hayır olan masacı biber. Monika ben şanssızlıkla bulaştırdın korkunç. Umarım ben şanslı olurum. Oh, Sonunda. Yiyo. Pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim. <laughs> Keşke bucak onu pastamı süsleyebilseydim. <laughs> evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel. Awesome. Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır Suzy. Seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim. Awesome. Oh, ah, evet. <laughs> Lezzetsiz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı? <laughs> Of aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum. <laughs> sonunda pastayı seve seve yedim. Ya <laughs> ah, bu ne hız. <laughs> Ve son bon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay biraz ıskaladım. <laughs> Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. <laughs> Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Oh, hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi <laughs> acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım. Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafından yayıldığını hissediyorum. Bu değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Oh, hayır. Artık tamam. çok fazla ateş var. Süsü kurtarmalıyım. Aa, böylesi çok daha iyi. Teşekkürler Monika.